Hepinize merhaba canlarım. Evet arkadaşlar, hiç böyle giriş yapmamıştım. Bugün günlük vlog yapıyoruz ama gerçek hayatta yapıyorum. Gerçek hayatta derken yani gerçek hayatta yaptığım rutinleri Toca Boca'da yapıyorum. O zaman videoyu uzatmadan hemen geçelim arkadaşlar. Canlarım, ben sabah uyanır uyanmaz hemen dişlerimi fırçalıyorum. O yüzden hemen dişlerimi fırçalayacağım. Tamam, şimdi dişlerimi fırçaladım. Hemen yerine koyayım. Hadi artık, hadi. Pardon arkadaşlar. Hadi artık, hadi. Evet, pardon arkadaşlar. Vallahi bilerek yapmadım. Çok sinirlendim. Neyse, şimdi yüzümü yıkayacağım. Bakım ürününü kullanacağım. Hemen kapatalım suyu. Benim en sevdiğim bu arada bakım ürünü bu olabilir arkadaşlar. Çok iyi nemlendiriyor. Yüzüm yani pırıl pırıl oluyor. Yani benim neredeyse yani bu kadar sabah rutinim. Böyle arkadaşlar. Yüzüm çok iyi. Evet, şimdi bu elimi nemlendireceğim. Konuşamadım.
Aynen aynen.
Pardon. Şimdi ise yüz maskemi yapacağım. Bu arada çok güzel pamuk gibi oluyor yüzüm. Şimdi göz damlamı sıkacağım. Çünkü benim gözlerim alerji kaptı arkadaşlar bu arada. Neyse. Şimdi de yüzüme nemlendirici süreceğim yine. Böyle şimdi hemen yüzümü yıkayıp nemlendiricimi sürüyorum. Mükemmel oldum. Hadi öptüm. Evet aşklarım, bunu giymek istemiyorum ama ne giyeceğimi de bilmiyorum. Neyse. Bu elbise bence güzel ama yani biraz kışlık bir elbise, beni terletir. Aa, durun, şu elbiseyi alacağım ama ne oluyor oğlum ya? Onu, neyse, sinirimi bozmuyorum. Yeter artık ya, yeter. Alamadım ya. Arkadaşlar bugün enerjik bir renk giymek istiyorum. Sarı elbisemi giyeceğim. Bence çok güzel, yeni almıştım zaten. Müthiş oldum. Efsane oldum. O zaman hadi vlogumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizi masaya koyacağım. Çünkü kahvaltı hazırlarken hem siz beni görmüş olacaksınız. O yüzden şimdi sizi oraya koyuyorum. Evet canlar, şimdi yumurta kırma aşamasındayız. Bu arada krep yapıyorum. Ben çok iyi krep yaparım. Öncelikle ben bir su bardağı su alıyorum. Böyle ölçüme göre yapıyoruz.
Evet canolar, son olarak çikolata sosumuzu döktük ve çok güzel oldu krebimiz, efsane yakıyor. O zaman şimdi tadım zamanı. Evet, şimdi krebimi tadıyorum. Çok güzel oldu. Sosunu da döktüm. Bal dök yala. Tahmin ettiğimden de güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Bir de içecek içtim yanına. Mükemmel. Hadi o zaman geçelim. Evet, şu an çok yoruldum çünkü daha yeni temizlikten bittim arkadaşlar. Tüm anneler gibi ben de evet temizlik yaptım. Şimdi ise çok mutluyum çünkü spa'ya gidiyoruz. O zaman hadi let's go. Merhabalar, ben spa'ya gelmiştim de Queen Anna yazıyor zaten.
Merhabalar, Queen Anna Hanım, sizi burada görmekten şeref duyarız. Evet, rezervasyonunuz var, spa için bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, ne demek. Rica ederim canım benim. Ben o zaman geçiyorum.
Tabii ki de zaten size Emily Hanım yardımcı olacaktır. Ben hemen onu size yönlendireceğim. Siz buyurun içeri geçebilirsiniz.
Tamam o zaman iyi günler. Arkadaşlar şimdi bir tane elektronik alet varmış. Yüz bakımı çok güzel yapıyor. Şimdi bunu yapacağız. Maske yerine bunu kullanıyor insanlar. Şimdi çok güzel rahatlama zamanı arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yüzüm uyuştu. O yüzden yeterli bu kadar, gerginleşti yüzümüz şimdi. Hadi geçelim.
İki. Başla.
Başla. 3.
Olursa ne olacak?
Olmaz. 3.
Arkadaşlar biraz karnım acıktı ama son olarak spa yaptıracağım. Şu an limonata söyledim. Hadi o zaman spa yaptırmaya gidelim. Arkadaşlar şimdi ben böyle yüz maskesi yaptırdım. Şu an yapıyor canım Emily arkadaşımız. Oh, çok güzel bakımlar. Mis gibi olduk. Yüzümüz pırıl pırıl olacak. Şimdi vücudumuzu temizliyor Emily.
Anna Hanım, bu kadar bitti.
Bu kadardı. Teşekkürler Emily.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi spadan yeni çıktım. Eve geldim. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. O yüzden üstümü değişip hemen arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Evet, hemen hızlı olmalıyım. Yarım saate orada olmam lazım. Kız beni bekliyor çünkü. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün markalardan gelen iki ürünümüzü açıyoruz ve cidden bu ürünler harika kokuyormuş ve ben de bu videoyu sponsor olan Toca Life ürünlerine deniyorum bugün. Arkadaşlar şimdi çok uzatmadan hemen açılımını yapıyoruz. Kutusu cidden harika. Bence kutu açılımı ve dış görünüşü çok güzel görünüyor. Ben bayıldım. Şimdi bir de kokusuna bakalım. <gasps> Bittim arkadaşlar. Kokusu harika. Arkadaşlar nasıl diyeyim, naneli bir koku olur ya hani. Onun gibi kokuyor. Cidden çok güzel. Ben bayıldım. Bence alabilirsiniz. Yani bunu biraz şey, nasıl desem, böyle ferahlamak için, böyle yazın sıcağı için. Şimdi sıra bu tatlış kutuda. Bunun da dış yapısı cidden harika. Ve cidden böyle çiçeklerle doldurulması beni bitirdi. Ben böyle çok seviyorum bu kokuları. Bahar kokusu gibi geldi bana. Bir bakalım hemen. Hemen fıs fıslıyorum. Bunun kokusu cidden çok güzel. Bu hangi tür çiçek bilmiyorum ama cidden sakura çiçekleri gibi kokuyor. Ben çünkü Kore'ye gittiğimde de bu kokunun aynısı sakura çiçeklerinden geliyordu. Evet, bu videoyu sponsor olduğunuz için teşekkür ediyorum Tocaboca. Şimdi ben arkadaşımla buluşmaya gidiyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşımla buluşmaya geç kalacağım. Hadi geçelim. Noha, Noha ben geldim.
Anna sonunda gelebildin. Seni kaç saattir burada bekliyorum ama seni çok özlemişim.
Ben de seni çok özlemişim Noha.
Her neyse, buranın bubble tea'leri çok güzel Anna. Kesinlikle almalısın.
Şimdiden ağzım tatlandı Noha. Bu arada video çekiyorum.
Aa, ciddi misin? Merhaba arkadaşlar. Anna'nın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın canlarım. <laughs> Hadi artık bubble tea'ni al gel.
Tamam canım benim, o zaman alıp geleyim hemen. Noha çok heyecanlıyım. Buranın bubble tea'sini deneyeceğim çünkü.
Kanka aşırı beğeneceksin. Çok harika bir tadı var.
Ben de öyle düşünüyorum zaten Noha'cığım.
Nasıl olmuş aşkım, beğendin mi?
Bence gayet güzel Noha'cığım. Noah'cığım ben daha kalkayım çünkü çocukları okuldan alacağım.
Anladım tatlım, görüşürüz. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni çok seviyorum bebeğim. Böyle buluşmalar arada bir yapalım canım benim.
Evet canım, bence de çok iyi olur.
Hadi öptüm, bay bay.
Aa, merhaba Emily Hanım.
Merhabalar Anna Hanım. Çocuklarınız bugün çok akıllıydı. Her zamanki gibi siz nasılsınız?
<laughs> Sizi üzmediklerinize sevindim Emily Hanım. O zaman ben çıkayım. Görüşürüz. İyi günler Emily Hanım. Kendinize iyi bakın.
Siz de hanım. İyi günler, iyi günler. Çocuklar derslerinize çalışın.
Tabii ki de hocam, çalışırız.
Çocuklar hadi koşun ellerinizi yıkayın.
Hemen gidiyoruz anneciğim.
Ben de bari üstümü değiştirip yemekleri yapayım hemen. Kızım ne yapıyorsun? Yatağın altına da gömülmüşsün. Anne tabletime bakıyordum. Kızım ver o tableti bana ya. Tablete mi bakılır? Hoca ne dedi size? Ödevlerinizi yapın dedi. Zaten 10 saat ekrana bakıyorsun ya. Ver kızım onu. Öf annen ya, al al. Hadi dersine çalış, sana bugün bir sürprizim var. Çok güzel yemekler hazırlayacağım. Öf tamam anne ya. Arkadaşlar şimdi büftek pişirdim. Sofram böyle oldu. Bugün bizim film izleme günümüz arkadaşlar.
Yaşasın, çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz arkadaşlar.
Bu arada filmi Chris seçti. Arkadaşlar çocuklar uyudu. Şimdi çocukları yatağına götürüyoruz arkadaşlar. Bizde de uyku vakti böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar inşallah keyifle videoyu izlemişsinizdir.
Evet arkadaşlar, inşallah videomuzu keyifle izlemişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.